Kuzey Mezopotamya'da bulunan gizemli Mitanni Krallığı, Geç Tunç Çağı'nda milattan önce bin beş yüz elli bin iki yüz civarında Antik Yakın Doğu tarihinin gidişatını etkilemiştir. Mitanni nüfusunun çoğunluğu Hurri etnik grubundan, elitleri ise çoğunlukla Hint-Avrupalı veya Hint-Aryan göçmenleriydi. Bu iki grup birleştikten sonra Mitanni, ticaret, diplomasi ve savaşa girerek Antik Yakın Doğu'yu etkilemiştir. Sonunda Mitanni, düşmanlarının tekrarlayan saldırıları ve iç huzursuzlukların birleşimiyle yıkılmıştır. Peki bu Mitanni Krallığı neredeydi? Bilim insanları, Mitanni Krallığı'nın sınırlarının belirsiz olduğuna inanıyor. Bu tespit muhtemelen Mitanni Krallığı'nın siyasi yapısından kaynaklanıyor. Bazı bilim insanları, Mitanni'nin gerçek bir krallıktan çok, bir konfederasyon veya eyaletlerden oluşan federasyon olduğuna inanıyor. Ancak, arkeologlar, Mitanni'nin doğrudan etki alanında olması muhtemel bazı şehirler tespit ettiler. Gücünün zirvesindeyken Mitanni, batıda Alalah, Halep, Emar, Taide ve Alişe'yi kontrol ediyordu. Doğudaysa Asur'un çoğunu ve Nuzi şehrini de kapsayacak şekilde genişlemişti. Mitanni'nin kuzey kısmı Hurri ülkesi olarak biliniyordu ve burası orijinal Hurri güç merkezi olabilirdi. Mitanni Krallığı'nda birkaç şehir vardı. Ancak üçü diğerlerinden daha önemliydi. Nuzi, bugün kuzeybatı Irak olan Arrapa Prensliği'nin bir parçasıydı. Alalah şehri, Mitanni Krallığı'ndaki üyeliğinin durumu belirsiz olmasına rağmen, belki de doğudaki en önemli şehirdi. Alalah'ın yerel bir Hurri hanedanı tarafından yönetildiği, ancak Mitanni'nin bir vassalı olduğu anlaşılıyor. Mitanni Krallığı'nın başkenti Vaşşuskani şehriydi. Arkeologlar, bu kayıp şehrin yerini henüz belirleyemediler. Çoğu kişi, krallığın ortasında, Çabur Nehri'nin kaynaklarının yakınında bulunduğuna inanıyor. Hurriler adı verilen bir halk muhtemelen Mitanni nüfusunun çoğunluğunu oluşturuyordu. Hurri dili, Mısır'daki Amarna arşivleri ve Hitit başkenti Hattuşa'da dahil olmak üzere çeşitli çivi yazısı tabletlerinden bilinmektedir. Hurri dili, Akadca'nın Sami dili gibi çivi yazısıyla yazılmış olsa da, filologlar bunu Sami olmayan bir dil olarak tanımladılar. En yakın dil akrabasının Antik Urartu dili olduğuna inanılıyor. Ancak Kafkas dil ailesinin bir parçası da olabilir. Kesin olan şu ki, Hurri dili bir Hint-Avrupa dili değildi.
Hurri halkı muhtemelen Kuzey Mezopotamya'dan Suriye ovalarına kadar uzanan bir bölgeye özgüydü. Çivi yazılı kaynaklara ek olarak, Hurrilerin İncil'in eski ahit pasajlarında çok sayıda anıldığı görülür. Genesis on dört'e altıda Horitler adlı bir halktan söz ediliyor ve bu halkın o dönemde Edom topraklarındaki Seyir Dağı'nda yaşadığından bahsediliyor. Bunun ötesinde, Horitler hakkında daha fazla bilgi yok. Dolayısıyla Horitler eşittir Hurriler demek için daha çok veriye ihtiyaç var diyebiliriz. Kaynaklarda Akad İmparatorluğundan önce Hurrilerin varlığına dair İncil dışında yazılı bir kaynak olmadığı belirtiliyor. Ancak Geç Tunç Çağı'na gelindiğinde, Hurriler Yakın Doğu'nun en önemli halklarından birçoğu tarafından anılmaya başlanıyor. Mezopotamya'daki çeşitli halklar Hurrilerden ve topraklarından Hanigalbat olarak bahsederken, Mısırlılar onlardan Nahrina olarak söz ediyor. Hurri arkeolojik kayıtları milattan önce üçüncü binyılın sonlarına kadar uzanmaktadır. Kuzeydoğu Suriye'deki Urkeş şehri, yirmi bin kişinin yaşadığı canlı bir Hurri ticaret merkeziydi. Daha sonra, ikinci binyılın başlarında, Kuzey Suriye'deki Ursu ve Haşşu krallıkları Hurri kralları tarafından yönetildi. Bu krallıklar tamamen Hurri değildi. Bu veri, Hurrilerin tarihleri boyunca, Hurri olmayan halklar tarafından yönetildiğini ortaya koyması bakımından önemli. Mitanni devletinin köklerinde, Hurriler dışında diğer büyük etnik grup olan, Hint-Avrupalı göçmenler veya daha spesifik bir tabirle Hint-Ariler de bulunuyor. Teoriye göre Hint-Avrupalılar, milattan önce dört bin civarında Kafkas Dağları'nın kuzeyindeki bozkırlarda bulunan ana vatanlarını terk ettiler ve dalgalar halinde göç ettiler. Çoğu batıya, Avrupa'ya gitti, ancak bazıları da Mezopotamya coğrafyasına indi. Metinsel kanıtlar arasında, adını milattan önce bin üç yüz otuzlarda hüküm süren Mitanni Kralı Şattivaza'dan alan Şattivaza Antlaşması da yer alır. Şattivaza, Kral Tusratta'nın oğluydu. Hurrice ismi Kiliteşup'tu. Selefinin ölümünün ardından gelen siyasi kargaşada, yönetimi ele geçiren üçüncü Şuttarna, halefi olarak gördüğü Şattivaza'yı öldürmeye çalıştı. Şattivaza kaçtı ve Hitit kralı birinci Şuppiluliuma'ya sığındı. İlerleyen süreçte Şuppiluliuma'nın kızıyla evlendi ve bir Hitit ordusuyla Mitanni'ye döndü. Kral Şuppiluliuma'nın oğlu Piyassili de ona yardım etti. Tahtı yokluğunda gasp eden Şuttarna yenildi ve Şattivaza Mitanni kralı oldu. Tahta geçen Şattivaza, Hitit kralı Şuppiluliuma ile vassallık anlaşması imzaladı. İşte bu anlaşma antik kayıtlarda Şattivaza Antlaşması olarak geçer.
Aslında Mitanni'ye göç eden Hint-Aryanların nasıl yönetici oldukları net olarak bilinmiyor. Hurri seçkinleriyle evlenmiş olabilirler. Veya zorla iktidarı ele geçirmiş de olabilirler. Bilinen şey, milattan önce on beşinci yüzyılın ortalarında iki etnik grubun kaynaşmış ve Mitanni'yi antik Yakın Doğu'daki en güçlü krallıklardan biri haline getirmiş olmasıdır. Mitanni Krallığı, Geç Tunç Çağı Yakın Doğu'sunda jeopolitik alanda en büyük etkisini yarattı. Bu dönemde Yakın Doğu'nun en büyük krallıkları, günümüz bilim insanlarının büyük güçler olarak adlandırdığı bir sistem oluşturdu. Bu sistemin üyeleri arasında Mısır, Babil, Hititler, Alasya Kıbrıs, Mitanni, daha sonra Asur ve Elam vardı. Bu sistemin önemli üyeleri birbirleriyle ticaret, diplomasi ve ara sıra da savaşa girdiler. Ancak bu dönemde çok büyük savaşlar yaşanmadı. Milattan önce bin dört yüzlerin ortalarına geldiğimizde Mitanni Krallığı'nda Şahtatar'ın saltanatını görüyoruz. Onun saltanatı sırasında Mitanni kuzey sınırları konusunda Hititlerle, özellikle de daha küçük vassal devletler olan Kizzuvadna ve Ugarit'le çatıştı. Mitanni her iki devleti de kendi topraklarına kattı ve Asur şehri Aşur'u yok ederek milattan önce bin dört yüz civarında Mitanni'yi Kuzey Mezopotamya'nın en baskın gücü haline getirdi. Mitanni'nin Mısır ile doğrudan ilişkilere başladığı dönem de bu dönemdi. Firavun üçüncü Tutmose döneminde Mısırlılar, başlangıçta Kuzey Levant'taki koloniler için Mitanni ile çatışsa da, daha sonra müttefik oldular. bin dört yüzlerin sonlarına doğru, her iki devlet de Hititleri daha büyük bir tehdit olarak görmeye başladı. İlerleyen süreçte, Mısır Firavunu ikinci Amenhotep'le Mitanni Kralı birinci Artatama, bölgede istikrarı yakalamak için kalıcı bir barış antlaşması imzaladı. Mitanni'nin bin dört yüzlerin sonlarında yaşadığı göreceli barış ve refah, iç sorunlar ve dış tehditler nedeniyle bin üç yüzlerin ortalarında sona erdi. Milattan önce bin üç yüzlerin ortalarında hüküm süren Tusratta ile başlayan taht kavgaları, onun oğlu Kral ikinci Artatama ve Artatama'nın oğlu üçüncü Şuttarana ile devam etti.
Bu iç sorunlar yaşanırken, Hititler, yeni kurulan Asurlular ve Mitanni devletindeki diğer birçok yerel krallık bundan faydalanmaya çalıştı. Kuzey Levant'taki Amurru vassal devleti, Tusratta'nın yönetimi sırasındaki bu istikrarsızlığı, savaş için bir fırsat olarak gördü. Amurru, görünüşe göre Mitanni yönetiminden kurtulmaya ve o sırada bir Mitanni vassalı olan Babil'le savaşmayı göze alma pahasına kendi sınırlarını genişletmeye çalışıyordu. Görünüşe göre Tusratta, bu isyanı bastıracak kadar güçlü değildi. Bu yüzden Mısır'dan yardım istedi. Onun bu isteğini, günümüze kadar ulaşan Amarna mektubundan net olarak anlıyoruz. Mitanni kralları imparatorlukları içinde istikrarı korumak için mücadele ederken, Hititler ve Asurlular kuzeyden ve doğudan saldırmaya hazırdı. Hitit kralı Şuppiluliuma, Mitanni topraklarının güneyine doğru iki askeri sefer başlattı. İlk seferde, Şuppiluliuma Hitit ordusunu Toros Nehri'nin güneyine götürdü ve Mitanni devleti olan Nuhaşşe'ye saldırdı. Hititler başlangıçta galip gelse de, Tuşratta ve Mitanni kuvvetleri onları uzak tutmayı başardı. Vazgeçmeyen Şuppiluliuma, Milattan önce bin üç yüz yetmiş yedide Mitanni başkenti Vaşşukanani'nin yıkılmasıyla sonuçlanan daha da büyük bir sefer başlattı. İkinci Artatama Mitanni'nin kaybettiği toprakların bir kısmını geri alabildi. Ancak Mitanni'nin toprakları sürekli olarak Hitit ve Asur imparatorlukları tarafından tehdit ediliyordu. bin üç yüzlerin sonunda Şattivaza Mitanni kralı olduğunda, krallık için durum vahimdi. Birden fazla cephede düşmanlardan kendilerini koruyamayan Şattivaza, eski rakipleri Hititlerin vassalı olmayı kabul etti. Bu hamle, onların kuzey bölgelerini geçici olarak koruduysa da, doğu bölgelerini koruyamadı. Milattan önce yaklaşık bin üç yüz altmış üç bin üç yüz yirmi sekiz yılları arasında hüküm süren Asur kralı Asurbalit, Doğu Mitanni'yi, diğer bir ifadeyle Asurya'yı, krallığın geri kalanından ayırma sürecini başlattı. Bu dönem Asurubalit'in yönetimi sırasında Asur, Amarna mektuplarında kaydedildiği gibi büyük güçlerden biri olarak Mitanni'nin yerini aldı. Mitanni'nin son fethi, Asur metinlerinde Mitanni'den Şubari olarak bahseden, birinci Adadnirari tarafından gerçekleştirildi. Şubari, kuzeyden gelen herhangi bir halk için genel bir Mezopotamya tanımıydı.
Mitanni'ye yönelik son darbe, Asur Kralı birinci. Salmanaser'in yönetimi sırasında geldi. Mitanni, bağımsızlığını yeniden kazanmaya çalışıyordu. Bu çaba, Salmanaser veya herhangi bir Asur hükümdarı için kabul edilebilir değildi. Bu yüzden Salmanaser bu kalkışmayı bastırdı ve onları yok etti. Mitanni topraklarını tamamen ele geçiren Asurluların komşusu artık Hititlerdi. Hititler ve Asurlular Tunç Çağı'nın sonuna kadar komşu oldular ve Mitanni artık sadece antik metinlerde adı anılan bir krallık olarak tarihin derinliklerinde yerini aldı. Zamanın derinliklerinde yitip gitmiş, ancak ayak izleri bugün bile tarihin taşlarında yankılanan bir süper güç. Mitanni Krallığı. Bir zamanlar Mezopotamya'nın kuzeyinde, Fırat ile Dicle arasında parlayan bir yıldız gibi yükselen bu krallık, yalnızca siyasi ve askeri başarılarıyla değil, diplomatik zekası, Hint-Avrupa kökenli hükümdarları ve tanrıların gölgesinde şekillenen kültürüyle de tarihin unutulmaz aktörlerinden biri olmuştu. Mısır ile dostluk kuran, Hititlerle savaşan, Asur'un nefesini ensesinde hisseden Mitanni, Bronz Çağı'nın en karmaşık satranç tahtasında ustalıkla hamle yapabilen bir oyuncuydu. Ancak her yükselişin bir düşüşü, her ihtişamın ardında bir gölge var. Gücün en parlak olduğu an, çöküşe en yakın olduğu andır. Mitanni, iç çekişmelerin, dış baskıların ve kaderin görünmeyen iplerinin birleşmesiyle tarih sahnesinden yavaşça çekildi. Geride kalan ise, çivi yazılı antlaşmalarda, diplomatik mektuplarda ve arkeolojik sessizlikte yankılanan bir imparatorluğun hüzünlü fısıltıları oldu. Peki ya Mitanni'nin hikayesi gerçekten bitti mi? Yoksa bir uygarlığın mirası, onun bıraktığı izlerle yeni medeniyetlerin temelini mi attı? Mitanni'nin mirası hala toprak altındaki tabletlerde, keşfedilmeyi bekleyen şehirlerde ve bizim gibi arkeoloji meraklılarının tutkularında yaşamaya devam ediyor. Bu gizemli krallığın yükseliş ve düşüş hikayesi, yalnızca geçmişi anlamamıza değil, aynı zamanda günümüz güç dengelerine farklı bir gözle bakmamıza da yardımcı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.